Selam YouTube, hepiniz hoş geldiniz. Bugün dün yaşadığım, e, video kaydı dışındayken yaşadığım efsane maçları birazcık onlarla alakalı konuşmak istiyorum. Bir de bir yandan da bir iki turu da oynarız inşallah. Elimde hala A C otuz bir var. Dünden kalma, hala aynı silah. Şimdi P doksan geldi bir tane. Bir dakika. Bakın H dört yüz on altı, A K M, P doksan, M yüz on, P doksan. Ondan sonra başka silah da geldi. F A L, e, V S S, V S S boş V S S ama. Evet, bu kaskı gördüğünüz üzere bu kasktan, e, bir iki tane daha var. Aa bakın bundan var bir tane. T altı. Aa bak burada yer açılmış. Dur hele. Unutmadan şu yeri dolduralım. Yani yer açıldığında direkt dolduruyorum ki sonrasında çok uğraşmayayım. Yer var mı diye tek tek bakmakla. Şimdi burada bir yerde bir kask daha vardı. Ee, hatta bir değil iki tane daha var o kasktan. Bak burada da bir yer açılmış. Domdomu koyalım oraya da. An iki tane daha var. Şimdi nasıl olduğunu anlatacağım. Öncelikle maçın kayıtlarına girelim. Ee, hesap yirmi yedi saat dört milyon oldu. Şimdi Aykut dedi bir, bir tur sniper girelim. Tamam dedim. M yirmi dördü hazırladım, çektim. beş seviye mi ne mermi var bir de üstünde. Helios da geldi. Helios M yüz on girdi. Aykut normal girdi. Ee, Aykut benim gibi M yirmi dört girdi sanırsam. Aynen M yirmi dört girdi o da. Ee, şöyle bir durum. Bütün gün hiç adam görmedik ortalıkta. Ta şeyde doğduk. E, su arıtmanın orada doğduk. Oradan doğru geldik. Yo. Barajı, barajın dibinde doğduk. Barajdan geçtik. Ee, otobüs durağının oraya gittik. Teleferik tarafından. Teleferiğin oradan. Önünden geçerek. Otobüs durağında bir tane bot öldürdüm. Bir tane değil. üç dört tane bot öldürdüm. Bir tanesinde M P beş vardı. Dedim alayım. Yakın temasta işime yarar. Aldım. Bir tane de yirmi beşlik şarjörü var. yirmi beş mermi artı otuz mermi. İletişim istasyonuna gittik. Ee, kamp hizmetlerinde, kamp hizmetlerinin orada adam varmış. Bir tanesi de şeye gelmiş. Ee, iletişim oradaki yolun karşısında iletişim tarafında olan bir tane kaya var ya, büyük kaya. Onun oradan Aykut'a sıktı.
Adamı gördüm. Kafasındaki kask heli mi T altı mı anlayamadım. Bir tane sıktım. E, hit yedi. Geriye doğru kaçtı. Dedim Aykut'a bomba atma. Ben rushlıyorum. Bomba attı. Tutmadı zaten. Bana da gelmedi. Adama da gitmedi. Adamı ben bayılttım. Sonra öldürdüm. Ondan sonra arkadaşları öteden Aykut'u öldürdü. Kamp hizmetleri yönünden. Ee, ben sonra baraj tarafına açılmışlar mıdır diye baraj tarafına gittim. Baraj tarafında üç tane ses aldım. Dedim bu adamlar olabilir. Anlayamadım yani. Bakmak için bile kafayı çıkarsam öldürürler çünkü. Bir tanesinde H dört vardı. Full T altı adamlar. Neyse. Ee, Helios geldi yanıma kadar. Ondan sonra e, Helios geldi. Ben ne yaptım? Ben e, adamlar orada diye zannettim. Çünkü üstüme doğru geliyordu. Botmuş meğerse. Botlar ne diye üstüme doğru geliyorsa. M K iki bomba, iki tane molotof attım. Bu elemanlar herhalde ondan sonra şey zannetti. Bize arkadan gelenler oldu diye düşündü. Hemen ardından bot olduğunu çözünce hemen kayanın oraya tekrar gittim. Kayanın orada iki tane ses vardı. Adamlar gelmiş. Bir tanesini Helios uzaktan aldı. Helios'u H dörtlü öldürdü. H dörtlüyü de ben öldürdüm. Ve dokuz yüz elli dört bin loot. Ee, yani bir tane adamın cesedine bakamadım bile yani. O kadar derece yani. Bir tane adamın cesedine hiç bakamadım. Ve zaman yoktu. Zaman olsaydı yapacağım şeyi söylüyorum. Şu A R otuzdaki mermileri çıkarırdım. R otuz şarjörlerindeki. E, sıvı ağrıları atardım. Diğer cesetteki malları da alırdım. Ama işte hiç zaman yok. Zaman olsaydı alırdım. Yine de güzel loot. Ondan sonra bu muydu? Yok, bu değil. Şu herhalde. Aynen. Ee, burada da teleferiye gittik. Ee, taktik yelek ve çanta olmamasının sebebi şey, arkadaşın çantasıyla taktik yeleğini aldım. İçinde malzemeler vardı. Ee, daha fazla şey alayım diye. Ee, iç, dışarıda bir tane adam bizden birisi öldürdü. Meriç öldürdü sanırsam. Adam boşmuş. Diğerleri e, bir tanesinde fal varmış. Bir tanesinde A K M varmış. Birinde de P doksan. İçeri girdik. Ee, şeyi Aesir'i avladılar. Ben de Aesir'i avlayanları gördüm. Sağdan dolaştım. O çantalı ve şeyli odadan e, girdim aşağıdaki oda. Oradan girdim. T altıyı indirdim.
T altıyı indirdim, bayılttım. E, Çünkü adam bu kaskı yeleği yiyordu. Kaskın ağzına sıçmışım zaten yani. Adama full kask denedim ama şeymiş, T altıymış, ölmedi. E, koluna gidince mermi bayıldı. Sonra arkadaşı P doksanlı yukarıdan kafama atladı. E, artık nereye girdiyse, nereden atladıysa kafama anlamadım. Onu da vurdum. Diğer arkadaşı beni tarıyordu. Onu da vurdum. Merici düşürmüşler zaten. Yani yo, P doksanlı en sonki e, A K'li üstüme atladı. Doğru doğru. Yani e, üç üç ve bir attım orada. Yanlış hatırlamıyorsam. Burada arkadaşlar da zaten öldü. Bir Meriç kaldı. E, ondan sonra tahliyeyi bastık. Şimdi başka bir tane daha vardı çok iyi olduğum. üç yüz yirmi bir K ile çıkmışım. Ha, bu deminki baktığımız zaten. on dört K. Tamam, kalanları boş. Yani dün çok feci maçlar yaptım ya. Yani gerçekten ya bu M on dört niye satılmamış amına? Ya dün bayağı iyi maçlar döndü ve bayağı iyi loot kaldırdık. Yani ana hesaptayken böyle maçlar dönmüyor. Yani bilmiyorum, dönmüyor. Burada zaten bunları topladık. Şu etkinlik eşyalarını etkinliğe vereyim de bari. Etkinlik bitmeden. Belki bu hesaba çıkar güzel bir şey. Üret. S H on iki kask. Belliydi. Onları buradaki şeye vermeyeceğim. Yani o değerli itemleri verecek kadar mal değilim. Satarım, daha mantıklı. Şimdi gizlide S K S var. Püh amına kodumunu. Şimdi YouTube. İki tane P doksanımız var. H dördümüz oldu ya. En iyisi o şu anda. Ya bu arada bayağı iyi maçlar döndü ya. Gerçekten anlam veremiyorum. Şimdi e, size anlatmam gereken şey şu. Şu P doksanı ben fake scav'ken e, verdi. Aykut'la fake scav attık. Gizli operasyon. Orada da A K M'li birini öldürdüm. Adam fullmüş zaten. A K M'si varmış. Başka bir silah daha varmış. E, H dörttü yanlış hatırlamıyorsam. H, yo, e, M yüz ondu herhalde, bilmiyorum. Direkt şey yaptım yani. Benim üstümdekileri bıraktım. Adamın üstündekileri aldım. Zaten şeyi çantaya koydum. Silahı. Şimdi yer açabilir miyiz? Açarsak ne kadar açarız? Depo sorunsalı burada başlıyor. Ya dün ne yaptım ben öyle ya?
Şu kaskın zaten anasını ağlattım ben ya. Yani tamir etmeye kalksam beş canı gidecekse on sekiz bin ödemem gerekiyor. Ha, eğer ki istemiyorsam on canı giderse sekiz bin. Ses geçirmezliği çok yüksek ama bunun ya. Ben ondan bunu kullanmam bak. Ses geçirmez yüksek diyor. Yani şu kask kullanılır ama ses geçirmezliği yüksek olduğu için kullanılmaz. Yani adam G S iki kulaklıklı ya da ne bileyim heli kasklı birisi e, senden daha önce duyacak senin ayak sesini. Yani ben adamın sesini duymadan adam beni duyacaksa saçma olur bu. Ee, Şimdi A K yetmiş dörtler vardı ya bu hesapta. Bu yeni hesap olduğu için full veriyor ya bir sürü. Bak bunları parçalayıp parçalayıp satabiliriz esasında. R elli yedimiz var. A K yetmiş dört ne? M dört, M K on dört varmış bak bu hesapta bile. Ee, bir tur F X iki atalım da. Normal maçı şimdi girmeyeceğim. Nedeni yine kimse yok. Arkadaş yok oyunda. Tek başıma normal maç girmem. Sağlam bir şekilde. Ya zaten benim taktiği biliyorsunuz. dört kişi girdim mi ölme oranın dörtte bir. Tek girdim mi öldü, ölme oranın dörtte dört. Daha yüksek. Ve yani tek başımayken dört ve bir atamam ben. Niye biliyor musun? Destek yok yani. En azından arkadaşım diyelim ki öldü. Ama en azından ölürken hasar vurur. Ölmeden en azından hasar vurur. Hasar vurursa yine benim işime yarar. Çünkü yaralı bir adamı avlamak kolay. Ya bir tane F X iki atayım, ondan sonra videonun sonuna geleyim arkadaşlar, yani daha ne yapalım. Of kulağım. Bu kulaklıkta bir sıkıntı var ya. Kulağa takınca ağrıtıyor kulağı.
Bir de bu arada cihaz çok ısınıyor video kaydındayken. Ondan dolayı genel olarak video kaydında oynamıyorum. Yani video kaydı dışındayken nasıl oynuyorsun diye soranlar için de şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, video kaydı dışında da yine ısınıyor. Öyle çok bir fark etmiyor ama en azından e, durdurak bilmeden girmediğimiz için, yani arada bir dinlendiğimiz için, e, maç aralarında biraz beklediğimiz için şöyle bir olay oluyor. E, nedir onun adı? Şey, e, telefonu soğutma imkanı oluyor. İmkanım oluyor. Bu elemanlar şimdi burada mıydı lan? Demin buradan mı geldi sesler? Aynen. Doldur. Pezevenk çıktı, yukarıda bekliyor var ya. Aman o koydumun yarra. İnşallah yara bandajı vardır. Yoksa zaten direkt kendimi öldürürüm. Kaç yaramız var lan? İkiymiş, tamam iyi.
Gerçekmiş lan bu mal. Aa. Vay amına kodumun aptalı. Yarrak kafalı. Oğlum üstüme raşlasa alırdı amına koyayım. S K S'm olduğunu biliyordu. Ya işte böyle andavallar da çok geliyor benim başıma mesela yani çok görüyorum. Alalım. Yani. Kollar kırık olduğu için biraz yavaş arıyoruz ama yapacak bir şey yok. Kaç canımız var lan bizim? yüz kırk beş. Bence var ya bak, loot'u yapalım. Loot'ları yapalım, bir yerlere saklayalım amına koyayım. Millet hiçbir sik alamasın üstümüzden. Ya loot'u yapayım, bir yere saklayayım, işaret atayım. Ölmezsem oraya gideyim alayım. Ya en azından adama rushlayacaksam da üstümdeki loot'u vermeyeyim. Hepsini tek tek açacağım, ondan sonra kasayı açacağım ya. Hemen burayı da açtık. Ne çıkıyor? Yarrak çıkıyor. Hop, güvenlik çekici. Aman ne loot ya. Üstümdeki de gitsin gerçi amına koyayım. Ne diye saklıyorum ki? İçeceğim var. Bir tane de ağrım var. Başka da hiçbir sik yok üstümde. Derken yirmi K'lık bir şeyin çıkması. Ay ananı sikeyim ya. Broş çıktı amına koyayım ya. Gidişimiz nerede? Çarpışma tepesinde.
Ya bak normal oyunda bu broşu vermez var ya bak şeyim olmasına rağmen. Ee, nedir onun adı? Şeyim olduğunda. Güvenli kabım olduğunda. Güvenli kabı bırakayım bunu verir. Ya da F X G gireyim verir. Güvenli kabım varsa vermez ama. Kaç. Kaç babuş kaç. Çünkü o adam gerçek. Bot olmasına imkan yok. Şöyle en sağdan gidelim. Ya şu broş çıkarayım, o bana yeter ya. Şu anlık. Ha, mermi parası. Zaten üstümdeki hiçbir şey sikimde değil. Sadece broş önemli benim için. <coughs> Ay elhamdülillah. Şöyle sağ salim bir çıkalım. Bak, o eleman buradakileri vurdu. Buradaki botları. Ee, bot mu gerçek mi bilmiyorum. Burada bir şeyleri vurdu, oradan geldi. Ondan dolayı gerçek. Demin duyduğumuz sesler vardı ya biz loot yaparken, silah sesi. O bu adamdan geldiydi. Ya bir de canımız yok. Elemana yirmi K'lık malı beleşinden vermek istemiyorum yani. Canım yokken hiç dalmam amına koyayım, üstümde değerli bir şey varken. Yani yirmi K'lık bir şey de olsa adama vermek kötü olur yani. Beleşinden loot diye alır adam. Zaten tek yer kaplıyor. Her türlü alır.
Oradan birinin koştuğuna eminim. Önümde biri koştu. Aynen bak çarpışma tepesinde. Peçleyeceğim bu elemanı ya. Yok, gözükmüyor ortalıkta. Kaçtı bu eleman ya. Amına koyayım ya. Gördük elemanı da peçleyemedik ya. En azından fake atmış olalım. Birileri gelir buraya belki. Of. Adamı kaçırdık ya elimizden. Gördüm o adamı ya. O muhtemelen benim sesimi duydu, bir yere geçti bekliyordu. Çünkü yani koşacak olsa aşağıya doğru bir yere doğru gözükür. Kesinlikle gözükür. Ya o enayinin bana nasıl bıçağı öldüğünü anlayamadım ya. Benim, benim bıçağıma nasıl öldü o enayi. Ee, kalanını sat babuş. Hop mis gibi. Ne verdi gizliye? Hemen bir bakalım. Yarrak verdi gene. Yani vereceği şeyler belli zaten ama bize.
Evet YouTube, videonun burada sonuna geliyoruz. Ee, yemek geldi zaten, yemek yiyeceğim. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Keşke ee, o anlattığım fightlar video kaydında gerçekleşseydi de çok güzel editler yapıp e, öyle arkaya güzel müzikler koyup paylaşsaydım. Ama maalesef e, yani video kaydında değilken oluyor o tür şeyler genel olarak. Neyse, yapacak bir şey yok. Hoşça kalın. Bay bay.